Arkadaşlar şimdi sizlerle çok tanıtmak bir şey yapacağım. Biraz çok sürmez dedi de ben çok sürdüreceğim. Sürdüreceğim. Hadi şimdi. Yellow sarı. Green. Blue mavi. Red kırmızı.
<laughs> Ne renk o? Bu, hadi bilemediğini kaldır bari.
Bordo yani mor.
Kahverengi.
Green yani kahverengi. Turun.
Turuncu. Portakal, turanj. <laughs> Oranj.
Orange yani turuncu. Pink yani pembe. Green yani siyah.
Hayır, black siyah.
Black siyah. Bu, bunun tonunu bilmiyorum. Onu annem bana öğretmedi. Bu da pink, onu söylemiştim zaten. Bu da green.
Kalem kutunun ne güzelmiş. Kalem kutu, kalem kutunun üstündekiler göster bakayım.
Bunu da bilmiyorum.
O kalem kutunun üstündekiler kim?
Bu babası, bu da abisi, bu da kız kardeşi.
Resim mi yaptın az önce?
Yaptım da bitiremedim.
Bitmiş ama.
Bitmiş.
Bak, bakabilir miyiz resme?
Güneşini boyayamadım.
Ha, güneşi mi boyuyorsun? Rengarenk bir şey olmuş böyle bak.
Tamam da arkadaşlar çok güzel olmadı.
Hı?
Bir ton lazım. Şuraları biraz sarı yapalım da daha güzel olsun. Bak şimdi daha güzel oldu. Arkadaşlar size bir çok beğenecek misiniz? Beğenmeyecek misiniz? Şimdi bunun içinde ne var?
Ne var?
Ne var siz söyleyin.
Bilmiyorum.
Bilmiyor musunuz? Gösteriyorum. Çıkmıyor ki. Bir tek bu mu var? Bak ne var?
Ne var acaba? Kalem tıraş.
Arap üstü yeri çıktı. He. Kalem tıraşın şey çıkmış arkadaşlar. Bu da hala abisi. Hep bu abi falan çıkıyor. Ben hiç anlamadım yani.
Hmm.
Bunları içeri koyunca siz anlamazsınız. Çünkü bunlar çok küçük. Bizden bile küçük tabii ki. Herkesten küçük. Ama yine de şeyden küçük değildir. Neydi adı? Neydi? Ha, mandalina mandalina'ya sığınca çok küçük oluyor. Onlar, bunlar da ondan büyük oluyor. Bak şey içinde bir şey yok mu? Bakın. Bakın. Şimdi attım. Hayır. Dur dur. Attım şimdi içinde bir şey var mı? Bakın gözükmüyor çünkü burada. Arkadaşlar durun.
Makas. Kesme, hayır. Hayır, onlara boya yapıyorsun.
Kestim.
Mm-mm.
Kestim bir ucunu. Ucunu kestim.
Kesme, hayır. Boya yapıyorsun onlarla.
Kestim. Bakın.
Hmm.
Ama az kestim. Durun, durun arkadaşlar. Silgi de aynı. Hep aynı çıkıyor ama yine de kız kardeşi yok. Arkadaşlar buna desem siz beğen, beğenmezsiniz. Şu an şu an kapatmıyorum. Çünkü bir şey var söyleyeceğim. Biraz çok uzun sürebilir. Çünkü daha biraz uzun söyleyeceğiz. Şu yandakiler. Getirdim size tek tek tanıtacağım bunları.
Neymiş onlar?
En son şunu da göstereyim de size bunu göstermeyeceğim çünkü bu en son size sürpriz. İlk olarak bunu bilin. Tabii ki havuç. Bu da yol. Ben çizdim bu yolu ama biraz güzel mi arkadaşlar? Bunlar da araba, bu gibi arabalar. Bunu da tanıttık. Bu da bir resim. Böyle tabloda resim arkadaşlar. Bakın.
Hmm.
Tabloda resim. Bu da bir kız. Çok güzel kız. Bu da oy kızı. Tabii ki bunu biliyorsanız Cumhuriyet Bayramı. Bunu da ben çizdim. Ama şu yıldızlarla ay dedi annem çizdi, bir şey daha var kenarda.
Aferin sana.
Bakın bu benim ilacım, vitamin, vitamin yapıyor bana. Durun, bir şey daha göstereceğim. Daha bitmedi. Bana doğru çevir, bana doğru. Arkadaşlar gelin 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 gelin. Bakın bu annemin terliği, beğendiniz mi? Şimdi şu yastığı da göstereyim. Durun durun durun. Bakın içinde göz yok. Bakın buna. Bunu da turuncu bizim burnumuz değil. Bakın bunun cebi de var. İçinde pamuk var. Aa, pamuk elliyorum. İçinde bakın, durun bir göstereyim. Siz göremezsiniz ama ben elliyorum. Bir de bunlar kanat kanatları.
<laughs> Hadi.
Dur.
Hadi hadi bakın.
Durun.
Herkese iyi akşamlar da bakalım.
Durun.
Evet, e, şeyim bitti. Şarjım bitti.
Durun, bir şey daha söyleyeceğim. Bir şey daha son. Son. Bu bizim.
Artık yarın görüşmek üzere. Herkese el salla bakalım. Damla.
Durun şunu keseyim sonra kapatalım.
Çünkü çok oldu. Sizi çok seviyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Eğer bunları, bunları, bunları biliyorsanız em, videolara beğeni atmayı unutmayın. Tabii ki bunlar sayesinde ve bu resim sayesinde bizi de unutamazsınız. Bu televizyonda da çiçekler var, papatya. Hem seviyoruz, sizleri çok seviyoruz. Ve bitti. Sizleri çok seviyoruz. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Tamam.